Yaralandığımı görmüyor musun? Düşmanız gibi davranıyorsun. Bir yanlışım kaç doğrumu götürüyor. Gururun arkasına saklanıyorsun. Ardına kadar açık, gönülden sevene bu gönül. Bize bir adım gelene biz koşarız bir ömür.
Habertürk ekranlarında bu güzel bayram gününde şarkıları milyonların dilinden düşmeyen Mustafa Ceceli ile beraberiz. O hem kendi albümleriyle büyük ses getiriyor hem de diğer sanatçılar için yaptığı çalışmalarla birçok kişinin hayatına dokunuyor diyebiliriz.
Ne güzel anlattınız diyeyim ben de o zaman.
Ee, Mustafa Bey, albüm demişken isterseniz e, albüm, son albümünüzden başlayalım. Çıkalı aslında epey uzun bir süre oldu ancak yankıları yine uzun bir süre devam edeceğe benziyor.
Şimdi aslında albüm çıkalı sadece yedi ay oldu. Sadece parantez içine aldım çünkü günümüzde iki üç ay içerisinde albümler tüketiliyor. Ki ben çocukluğuma dair e, anılarıma göz attığımda albümlerin iki buçuk üç yıl olduğu ve uzun soluklu olduğunu hatırlıyorum. Sanatçıların da üç yılda bir albüm yaptıklarını hatırlıyorum. Şimdi bu süre neredeyse bir yıllara e, düşmüş durumda. E, biz sürekli klip çektiğimiz için ve albümün içindeki şarkıları ön plana çıkarmaya devam ettiğimiz için sizin bahsettiğiniz Sizin bahsettiğiniz yankılanma da devam ediyor ki ille de aşk şarkısının klibi henüz daha çıkalı bir hafta oldu. Ee, o yüzden albümü biz sürekli bir şekilde öne çıkarmaya devam ediyoruz.
Bir anlık öfkeyle karar verme ne olur, hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin, İnan artık ne olur.
Aslında bu bir açıdan da dönemlik işler yapmadığınızın göstergesi değil mi?
Kesinlikle şu anda üçüncü solo albüm. Arada elbette single çalışmalar yaptık, remixler yaptık. Fakat esasen dinleyicinin de albüm beklediğine, hatta albümü de hak ettiğine inanıyorum. Şu anda tek şarkı dönemini yaşıyoruz. Daha ziyade bir şarkının çok popüler olduğunu, her yerde çaldığını, sonra birdenbire yok olduğunu görüyoruz. E peki nerede kaldı bu ölümsüz şarkılar? Ölümsüz şarkılar dediğimiz illa otuz kırk yaşındaki şarkılar mı olacak? Acaba iki binlerde çıkan ve bunu hak edebilecek şarkılar yok mu? Bence var ve çoğu da ziyan oluyor albümlerde öne çıkamadığı için. O yüzden en azından sekiz ila on şarkıyı kliplendirmek albümlerdeki ana hedefimiz oluyor.
Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğim Derdimi derdinle böldüm de ömrümü verdiğimsin.
Yeni programınız da başladı bu arada, Kapışma, Bengü ile beraber.
Evet, Bengü ile kapışıyoruz. Çok fena. <laughs> E, Bengü müthiş bir partner. E, çok uyumlu, e, çok sevdiğim bir arkadaşım. on yıldır tanışıyoruz. Pek çok albümüne aranjör olarak çalıştım. En son dinlediğiniz o dillerinize dolaşan şarkılarını da düzenlemiştim. Onunla böyle bir projenin içinde yer almak, birlikte takım kaptanlığı yapmak, hatta birazcık da böyle rakip olarak çekişmek, işte bir tek bu kısım beni bazen zorluyor. Çünkü o da tam böyle bana atarlı giderli bir hareket <laughs> yapıyor. Sonra diyor ki ya ben sana kıyamam diyor. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Ben de diyorum ya ben sana saldırdım ama o tatlı rekabeti orada yaşıyoruz.
Tatlı bir rakam.
Çünkü işin sonunda, işin sonunda kafanıza boya döküyorlar. Bir dakika yani yarışma var da memlekette böyle bir format yok. Kalkıp da e, jüri üyesinin, kaptanının cezalandığı bir format yok. Sırf bu yüzden bile kabul ettik diyebiliriz. Çünkü çok farklı ve çok orijinal bir konsept. Bir ses yarışması ama beraberinde içinde çok eğlenceyi, çok kahkahayı barındıran bir ses yarışması.
Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum.
Yaz dönemi için çalıştığınız isimler var mı yeni albümü çıkacak olan?
Şu anda Sibel Can ve İrem Derici ile çalışıyoruz. İrem ilk defa albüme soyundu. Onun da müzikal kariyerinde önemli kilometre taşlarında yer almaktan mutluluk duyuyorum. Düşler Ülkesi'nin Gelgit Akıllısı adlı Sezen Aksu şarkısı. İlk olarak onu düzenlemiştim. Sonrasında Sevgi Olsun Taştan Olsun ve peşine Kalbimin Tek Sahibine, ki Kalbimin Tek Sahibine geçtiğimiz yılı sildi süpürdü. Halen daha da silip süpürmeye devam ediyor.
Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşine. Bahar sensin bana, gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkın yüzüne.
Ve İrem ilk defa albüm yapıyor şu anda. Şu ana kadar single'larla ilerlemişti kariyerini. Ve onun albümüne şaka maka bir şarkı diye girdik. Şu an dört şarkıyı da bana yıkmış durumda. <laughs> Sevgili İrem, süpersin. Ee, ve Sibel Can'a çok güzel bir şarkı yapıyoruz. Ee, orijinali Arapça olan, sözleri İsra Gülümser yazmış. Nefis bir şarkı. O da yani şarkı böyle nasıl söyleyeyim, insana ilk başta egoistçe geliyor. Yani yaptığın bir şey tekrardan başlat düğmesine basıyorsun, her seferinde aynı duygu, böyle için kıyılıyor. Müthiş bir şarkı.
İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle yaşat beni. İster güneş ol yak beni, yağmurum ol ağlat beni, acılarla sevinçlerle yaşat beni.
Ve bununla beraber biz boş durur muyuz? Kalpten iki albümünü yapıyoruz biz de. Hem remixlerin olduğu hem de bizim ilk, ilk albümde e, çok fazla sayıda şarkı olduğu için kenarda bekleyen şarkılarımız vardı. Onların da içinde yer alacak Kalpten iki albümüne çalışıyoruz.
Kalpten iki geliyor. Buradan biz de müjdesini vermiş olduk o zaman.
Evet.
Ee, peki, ee, sizin elinize attığınız şarkılar bir şekilde en çok dinlenen, dinlenenler listesinde ilk sıralarda yerini alıyor mutlaka. Şarkıların matematiğini çözdüğünüzü söyleyebilir miyiz? Yoksa bu hissiyatla alakalı bir durum mu?
Müzik yüzde elli olarak matematiktir. Müzik yüzde elli olarak matematiktir. Doğrudur. Çünkü notaların ve melodilerin belli bir matematiği vardır. Biliyorsunuz sekizlik, on altılık, otuz ikilik gider böyle. Ama matematik de bir yere kadar gider. Sonrasında sizin söylediğiniz gibi kalp ve ruh, bunlar devreye girerek bir şarkı belli bir noktaya geliyor. Bir de tabii ki şunu deriz ya, bir elbise için şu elbiseyi çok iyi taşıyor dersiniz. Onun için uygun bir fiziğe ihtiyacınız vardır. Belli bir duruşa ihtiyacınız vardır. Bunun gibi de aslında söz, beste, aranjman ve solist. Bu dördü eğer amiyane tabiriyle cuk oturduysa o şarkının yapış yapış olmasından kimse kaçamıyor. Doğru sesle buluşmalı. İşin diğer kısmında da şunu hesaplamak çok zor. Ya dinleyici şöyle sever, dinleyici bu şekilde sever derseniz onları bir kalıba sokarsınız. Halbuki dünya değişiyor sürekli. Değiştiği için müzikal zevklerimiz değişiyor. Hatta kendini sürekli tekrarlayan sanatçıların yok olmaya mahkum olduğu bir devri yaşıyoruz. Dünyada da bunun çok fazla örneği var. Ülkemizde de aynı şekilde. Yenilerken de kendinizden çok uzaklaşmamanız lazım. Şimdi Mustafa Ceceli'nin bu tarzına tam yüzde yüz zıt bir şey yapması yahut çalıştığım bir sanatçının tarzını yüzde yüz değiştirmem onun da kaderiyle oynamam demektir. Sibel Can olağanüstü bir yorumcu. Yani ben dinlerken gözlerim doluyor. O kadar müthiş bir yorumcu.
Adını dağlara yazdım yarim, bunu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım.
Ve onun müziğinde hep o kulağım o Alaturka'nın naifliğini arıyor. İçine her ne kadar modern tınılar katmış olsam da şu anda yine de onun altında o bizim Türk enstrümanlarımızın, Alaturka enstrümanlarımızın o dansına mutlaka tanıklık etmeniz gerekiyor. Matematiği belki sanatçıların üzerinde çözmek lazım. Şu sanatçının tarzı budur. Bazen alternatif bir öneriyle gidebilirsiniz ama çoğunlukla onları o bulundukları kalıbında çok dışına çıkarmadan küçük dokunuşlar yapıyorum. Çünkü müzik çok değişken. Bugün çok sevilen bir tarz beş yıl sonra hiç sevilmeyebilir.
Bu eşleşmeyi güzel yaptığım için başarılı oluyorum <laughs> diyorsun.
Yani şu anda bu, bu biraz daha e, hani halkın nabzını tutmak ve nabzını bilmekse bu da çok önemli. Elbette bundan da istifade ediyorum. Sadece kendi şarkılarım için değil. Şimdi sokaktayım. E, ülkemizde konser vermediğim nokta kalmadı diyebilirim size. E, sadece Hakkari ve Şırnak merkezde konser yapmadım. Onun dışında haritada elinize attığınız her ilde konser yaptım. İlçelerini saymıyorum. Ve o yüzden sokakta birebir temas içerisindeyiz dinleyiciyle. Dinleyicinin neyi sevdiğini, neye reaksiyon verdiğini tüm Türkiye coğrafyasında şu an aslında biliyorum. Ama bunu şöyle e, bir yere getirmemek lazım. Biz mutlaka şunu yapmalıyız. Dinleyicimiz bunu seviyor, ona bunu sunmalıyız. Hayır, yeni bir öneri de getirebilirsiniz. Ama onların lezzetinden çok uzaklaşmadan mutfak örneğini verelim. E, İtalyan mutfağını belki çok sevenler vardır. Ben yine de en iyi pizzayı İstanbul'da yediğini iddia edenlerdenim. Her ne olursa olsun bizim damak tadımıza e, dönüştürüldüğü için.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım göklerdeki turnalarla. İstersen evlenelim davullarla, zurnalarla. İstersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla.
Peki ilk sahne deneyiminizi hatırlıyorsunuzdur elbette. Bizimle paylaşır mısınız?
yedi Aralık iki bin yedi tarihini hatırlıyorum.
<laughs> Ben okumuştum, Sezen Aksu sizi itmiş galiba.
Hani bırakın şey. Şöyle özel bir geceydi. Ee, bir kurumun gecesiydi. Repertuarı gördüm. Repertuar böyle aşağı doğru gidiyor. Unutamam yazıyor. Aa dedim, Sezen Hanım unutamamı söyleyecek bu akşam. Ne güzel. Ben dedim fa minör soruyorum. Acaba Sezen Hanım sol mu söyler? Bunları hesaplıyorum. Ee, provada sordum. Dedim hangi tondan söyleyeceksin Sezen Hanım? Ona göre e, revize edelim. Ne ben söyleyeceğim be sen söyleyeceksin dedi. <laughs>
Pişman mıyım? Asla. Güzelleştim yasla. Sevmedim mi? Sevdim evet. Senden sonra ihtirasla. Benim ciğerim yanar, ten oyalanır, can kanar. İki gözüm iki çeşme, haberin yok. İki gözüm iki çeşme, haberin yok. İçerime içerime akar. Unutmadım, unutamam. Kara sevdam, merak etme. Yaşamaksa Yaşadım lakin canımın çok kaldı
Nasıl yani? Dedi oğlum artık başlıyoruz. Sen dedi buraya böyle çıktım, hadi bir şarkı söyledim, bay bay mı yapacaksın? Beni aldı bir korku. Akşam oldu, benim kuliste sesim çıkmıyor. Ben böyle unutmadım, çıkmıyor, ses çıkmıyor. Yok dedim. Ses böyle kaçtı dağlara taşlara. Akşam oldu. Ee, şarkılar akıyor. Ben böyleyim. Beş şarkı kaldı. Ter bastı bana zaten. Sezen Hanım çok güzel bir lansman yaptı ve beni sahneye davet etti. Yani o lansmanın üstüne benim bülbül gibi şakımam lazım. Çünkü bütün gözler tak döndü. İlk defa odakta olduğumu fark ettim. Sezen Hanım'a sahnede eşlik ediyorsanız on binlere çalmaya alışkınsınızdır. Çıktığınız bir yerdeki on binlerce insan böyle tek bir topluluk halinde size gelir. Hiç heyecanlanmayabilirsiniz hatta. Ama ilk defa orada böyle dizlerimin bağı çözüldü. Amortisöre bağladım böyle. Ben dedim ne yapacağım? Saydılar, başladık. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Nasıl bir performans? Yerlerde pas pas. Ses çıkmıyor. Nakaratta böyle kaçırıyorum kendimi.
Size öyle geliyordur. Ben öyle olmadığını tahmin edebiliyorum da.
Ve <laughs> teşekkür ederim. Sonra tabii bir arkadaşım bunu kaydetmiş orada ekipten. İzledim. Eh bir performans. Bitti. Beni böyle buraya koymuştu zaten Sezen Hanım. Aynı yerden geri aldı. Oğlum dedi bir rahat. Şu nakaratı bir daha söyle bakayım falan. Yok dedim Sezen Hanım çıkmıyor ses. Hadi söylersin falan derken bir kere daha söyletti. Amacı bendeki bir kilidi açmak. Sezen Hanım bu ülkeye onlarca müzisyen kattı. Onun sahnesinden ön plana çıkan isimleri burada saymaya başlasak beraber sayarız yani. Harun Kolçak'ı sayarız, Sertab Erener'i sayarız, Levent Yüksel'i, nicelerini, Aşkın Nur Yengi'yi ve bu isimleri ben Sezen Aksu'suz zaten düşünemiyorum. Orası bir fabrika ve Sezen Hanım'ın o gani gönlü diyelim kendinden çok bize fayda sağlıyor. Bana hep şey derdi, hacı ne ballı adamsın ya. Yani şu sana yaptığım şarkılar gibi var ya, yani kendi albümüme tutamıyorum senin yüzünden şu şarkıları. Al tamam al falan yapıyordu. Çünkü e, o ürettikçe yerinin dolacağını, paylaş, paylaştıkça artacağını düşünen bir beyin ve e, Allah başımızdan eksik etmesin onu. Ve akabininde tabii benim için yepyeni bir serüven başladı. Sezen Hanım'ın oradaki o bendeki açmaya çalıştığı kilit, daha sonradan Harbiye sahnesi, Kuruçeşme Arena sahnesi pek çok yerde bir enstrümanist olarak öne beni çıkartıp şarkıları söyletmiştir. Fakat bu benim şu anki kendi yaptığım konserlerin temelini atmama vesile oldu. O yüzden e, her zaman için hani bana Sezen Aksu deyin, ben size bir program konuşurum.
Tuzdan çok topraktan telaşsız. Ne önemi var, unut gitsin, kim haklı, kim Haksız. Aman, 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 vermez özlemim, gökyüzü kadar uçsuz bucaksız.
Ağustos'ta çok önemli bir konseriniz var.
Evet.
Bir, pek çok vardır ama Yıldızlı Geceler.
Evet, yedi Ağustos'ta Harbiye sahnesi. Şimdi Harbiye dediği zaman bütün sanatçılar için bir akan sular duruyor. Kuruçeşme Arena artık yok ve Harbiye bizim için çok e, özel ve orijinal. Bundaki ana sebep belki sahne büyüklüğü, bir yandan da mutlaka o Harbiye'nin e, kokusunu almamış olan belki yoktur. Bir yandan da hem seyirci olarak hem sahnedeki müzisyen olarak orada pek çok anımın olması.
Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün baharıdır. Bırak sarhoş olalım, meyler aşk şarabıdır.
Ben ilk izlediğim konseri hatırlıyorum. doksan altı yılıydı. Sertab Erener. Ee, o zaman Rumeli Hisarı. Ve sonrasında yine ya bir sene önce ya da aynı dönemde yine tadilatta olduğu zaman, Hisar'ın tadilatta olduğu bir, bir sene hatırlıyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nin e, otopark alanında o zaman bir Sezen Aksu konseri izlemiştim. Ve bu dönemden beri hep derdim ki ya bu sahneler ve buradaki müzisyenler, o zamanlar on beş neler ve buradaki müzisyenler, o zamanlar on beş yaşındayım, on altı yaşındayım. Derdim yani burada olmak belki bir gün her müzisyenin hayali olacak. Ve nitekim Harbiye'de ilk olarak Sezen Hanım'a eşlik ettiğimde aslında bir hayal benim için gerçekleşiyordu bir müzisyen olarak. Fakat hiç hayal edemezsin. Albüm yapacaksın ve Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda konser yapacaksın. Ve ne mutlu ki bu bizim dördüncü konserimiz olacak Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda. Hepsi birbirinden keyifliydi ama şu anda bambaşka bir heyecan var. Çünkü konseri D V D yapıyoruz.
Senden uzak yaşamak, inan yaşamak değil. Aşkı anlatan hiçbir söz tamam değil.
Ve e, benim de boş zamanlarımda film seyretmek ve konser seyretmek gibi bir hobim vardır. O konser aşamalarında şuna çok bakmayız. Ya ne güzel söylemişler, ne güzel çalmışlar. Bu zaten aşikar. Ee, ama nasıl bir şov hazırlamışlar? Bu şov için ne kadar çalışmışlar? Biz şunu yapamıyoruz. Bu yılki turumuz şu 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 gösterileri içerecek. Alıyoruz ve bunu tüm Türkiye'de ve yurt dışı etkinliklerimizde kullanıyoruz. Bunu diyemiyoruz. Çünkü yurt dışında bununla alakalı çok ciddi bütçeler ve bununla ilgili çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Bakın altını çiziyorum, çok ciddi. Yani bizdeki belki bütçelerin on on beş katından bahsediyoruz. Dedik ki biz bu oluşumu Harbiye'de nasıl yapabiliriz? Çünkü D V D kaydedeceğiz ve bunun amatör görünmemesi, çok iyi görünmesi gerekiyor. O yüzden de işe şuradan başladık. Dedik ki bir kere görseli çok kuvvetli olsun. Işık ve sahne şovları olsun, mapping olsun, Lazer olsun. Hatta piyano ile uçalım uçabiliyorsak. Bunu da yapalım. Şu an bunları araştırıyoruz. Bilmiyorum yapıp yapamayacağımızı da.
İstemem seni, ne sevgini ne kendini. İstemem ben bu hayatın sözüm ona pembe rengini. Sen de benim hatalarımdan birisin. Senin büyük günahların
Eğer uçacak olursam yazacağım zaten. Arkadaşlar uçuyoruz ona göre gelin diye. Ve Harbiye'nin tabii ki fiziki koşulları da belli bir yere kadar izin veriyor size. E, sizin hayal dünyanızda sıçramanıza bir yere kadar izin veriyor. Belki ileride oranın dönüşmesiyle beraber çok farklı, çok güzel şovlara da e, vesile olabilir. Hava koşulları bile şu anda bizim bazı şeyleri yapmamıza engel. Örneğin bir su gösterisi yapmak istiyoruz ama onu oraya koyamıyoruz. Çünkü bir rüzgar estiği anda seyirciyi de kendimizi de yıkayabiliriz. Bunun gibi e, artı bir de dans edeceğim şimdi Harbiye'de. Onunla ilgili hummalı bir çalışmam var. Her gün haftada haftada üç gün dans dersine gidiyorum şu anda. <laughs> Ve e, yurt dışından gelen dansçılarımız var. Daha önceden Michael Jackson Tribute Tour'da sahne koordinatörlüğü, direktörlüğü yapmış bir kişi var içlerinde. Yine Black Eyed Peas, e, Kesha ve Jessie J ile beraber dans eden kişiler var. Şimdi daha evvelden biz elbette dansçı arkadaşlarımla hep sahneyi paylaştık. Bu sefer biraz daha yoğun bir koreografi ve beraberinde bu koreografilere daha fazla dahil olmuş bir Mustafa olacak.
Aslında sizin çok tercih etmediğiniz bir şey dans etmek.
Benim biraz kaçtığım bir şey. Çünkü aslında ehli olmadığın şeyi yapma <laughs> demişler. O yüzden biraz daha şimdi ehilleşmeye çalışıyorum. Belki de hareketleri seversiniz yani yakında.
Sen bilirsin ben halimi anlatamam. Beni bilirsin ben hiç seni aldatamam. Göz bebeğim, sen benim her şeyimsin. Sen benim sevgilimsin. İnan, inan, sevmem kendimi hiçbir zaman senin kadar. İnan, inan.
Kendi içinden gelerek bunu yapan sanatçılarımız var. Mesela ben Tarkan. Bence hani megastar üzerine bir kelime daha bulursanız onu da ekleyin.
Bu iş için doğmuş, bu işin üzerine doğmuş ve kendini en iyi hissettiği, en emniyetli hissettiği yer sahne. Elbette amacımız iyi bir görsel sunabilmektir. Hani Türkiye'de çok iyi dans eden bir sanatçı olacağım iddialıdır. Çünkü ona göre çalışmanız gerekir. Bu olmaz demiyorum, bu da olabilir. Ee, ama çalışırsınız. Nasıl ki ses için, enstrüman için günde altı yedi saatinizi ayırmanız gerekiyor. Virtüözite boyutuna çıkmak istiyorsanız daha da fazlasını ayırmanız gerekiyor. Ki parantez fazlasını ayırmanız gerekiyor. Ki parantez içinde yeteneğinizin de olması gerekir. Dans için de şu anda gördüğüm kadarıyla yavaş yavaş esnemeye başladım. O zaten e, benim şu anda dans dersi aldığım kişi Irvin, o da Filipinli. Diyor ki relax, sakin, sen sakin ol, gerisi gelecek. Çünkü şu an çok kasılıyorum hareketleri yaparken. <laughs> E, ama eminim ki Harbiye'ye yetişeceğim. Yani sahalara yetişiyorum şu anda, öyle söyleyeyim. Bu kalan sürede.
Biz de büyük bir zevkle sizi izlemeye geleceğiz o zaman.
Mutlaka gelin çünkü şaşıracaksınız. Aa, neler oluyor burada şimdi, bu hareketler nereden çıktı diyeceksiniz.
Bir anlık öfkeyle karar verme olur. Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin, İnan artık.
Ve tabii ki müzisyenliği sahnede vurgulamak. Şu an bütün konserlerde keyboard, gitar, davul ve darbuka çalıyor. Zaten bütün konser enstrüman değiştirerek geçiyor. Harbiye'ye bunların birçoğunu taşıyacağız. Hani davul çalar mıyım bilmiyorum. Ee, ama neden olmasın. Bir tane de bir yabancı şarkı söylemeyi düşünüyoruz. Ee, o da hadi sürpriz olsun. Koreografili bir şey düşünüyoruz onda da. Yine böyle çok güzel dansının olduğu harika bir şarkı. Ee, ama tabii benim çalışmam gerekiyor ezberlemek için. Çok iddialı, çok e, <laughs> sıkı bir şarkı çünkü. Bruno Mars'ın bir şarkısı, hadi o kadar tüyo vereyim. Onu ama çok çalışmam lazım şu anda. Ah, hem dans et hem söyle hem de İngilizce söyle.
O zaman çok büyük sürprizler var konser.
Var. Geçen sene mesela biliyorsunuz Lara Fabian'la aynı sahneyi paylaşmıştık. O da aslında çok büyük bir tecrübe kattı diyebilirim. Şu an büyük konser alanı ile ilgili hani bir dünya starının nasıl davrandığını aslında gördüm. Çok rahat ve çok sakin. Aslında anahtarı bu. Ben ilk Harbiye konserini seyrediyorum. Var ya yani ee, bayağı iyi ki yani biraz daha kendimi sıksam kalacakmışım orada. Yani sakin olmakla başlıyor. Onları izlemek, belki çok fazla bu kişilerle yakın temas halinde olmak bir tecrübe de katıyor diye inanıyorum.
Ya Rabbi duy, duyur sesimi, anlamıyor kimsesizliğimi. Ya Rabbi yetiş, Ya Rabbi.
Ya Rabbi duy, duyur sesimi.
Ee, çok güzel bir bayram günündeyiz. Sizin evde bayramlar nasıl geçer?
Bayram, ben o ah nerede eski o bayramlar diyenlerden değilim. Çünkü bizde bayram hep sabit. Biz hep aileyle geçiriyoruz. Ee, olabildiğince bayramın ilk günlerine konser veya etkinlik almamaya çalışıyorum. Ee, bir geleneğimiz vardır.
Ama bizi kırmayıp geldiniz bu arada. Teşekkür ederim.
Lütfen, lütfen ama bayramlaşıp geldim. Önce bayramlaşırım mutlaka. Ee, genellikle bayramın e, bir evvelki günde kalabiliyorsak anne babamların evinde kalırız. Ee, babam ve kardeşimle beraber bayram namazına gideriz. İnşallah Arın da biraz daha büyüyünce bize katılacak.
Aileniz İstanbul'da mı yaşıyor?
İstanbul'da yaşıyor. Ee, onların yanına gideriz ve akabininde bayram namazından sonra eve geliriz. Ee, bayramlaşırız. Tabii ki Ramazan çıkışı şöyle bir ilk bir kahvaltımızı yaparız.
Güzel kahvaltı sofrası.
Ee, onun akabininde de bayramlaşırız. Ve bayramlaşma geleneği şudur. Halen daha babam bana harçlık veriyor, annem bana harçlık veriyor. Öyle düşünün. Ben de tabii kardeşime, eşime, ufaklığa, herkese harçlık veriyorum. O çok böyle tatlı bir e, gelenek.
Seni hastalığımda, sağlığımda da yanımda görmeliyim. Güneşin doğduğunu da, battığını da senle izlemeliyim. Yanabilir saltanatlar, olsun yeniden yaparız. Biz de bu sevda sürdükçe ölsek de yan yanayım.
Ramazan'ı iyi değerlendiren bayram yapar aslında. Bayrama ulaşmak, bayrama kavuşmak vardır. Ramazan'ı iyi değerlendirdik mi? Biz bunu soralım. Gerçekten kalp kırmadan, insanları, insanlara ayrı gayrı yapmadan, dedikodu yapmadan, sağlığımız el verdikçe oruç tutarak bir şekilde kendimizi dinlendirdik mi? Zihnimiz dinlendi mi? Farkındalığımızda bir değişiklik oldu mu? Hayata nasıl bakıyoruz şu anda? Yoksa halen daha insanlara hakaret eden, küfür eden, ayrı gayrı gören, eh ne oldu? otuz gün bitti, hadi bakalım otuz gün Allah Allah, geri kalanı yallah yallah. Halbuki Ramazan'daki bu dinginlik ve huzurun aslında geri kalan on bir aya sirayet etmesi, ona etki etmesi beklenir. Çünkü bir huzur ve sükunettir. İki, bir huzur ve sükunettir. İki, gördüğümüz kadarıyla dünyada bile İslam ülkelerinin hani bu huzura, sükunete saygı duymadığını görüyoruz. Yine insanların birbirini katlettiğini, öldürdüğünü, saldırılar düzenlendiğini, bombaların konulduğunu görüyoruz. Hani bu aya bile hürmet etmeyen e, bir güruh da maalesef dikkatimizden kaçmadı. Ama benim için oruç ve Ramazan kişinin kendi e, konsantre olması gereken bir konudur. Yani bu bireyi ilgilendirir. Birey olarak hem midenizi hem ruhunuzu şöyle bir nadasa bıraktıysanız bu on bir aya artık hazırsınızdır ve bunun için de bayramı yaparsınız.
Sevgilim, Saçlarını tarayıp gerdanını okşayıp ninniler söyleyip dizlerimde uyutsam seni.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size e, kırmayıp kabul ettiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Ne demek, estağfurullah.
E, sizden güzel bir bayram mesajıyla noktalayalım mı?
Pekala, noktalayalım. O zaman şöyle dönüyorum ve bayram mesajını veriyorum. Eğer birbirimizi bir gün gerçekten sevmeyi öğrenirsek bayramın da ne olduğunu anlayacağız. Gerçek sevgi herkesin kendi özündeki, hakikatindeki o tek noktayı sevebilmektir. Sevmek, karşındakinin hakkını verebilmektir. Bunu verdiğimiz gün anlayacağız ki biz sevmeyi öğrendik. O yüzden bayrama da kavuştuk. Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Bir anlık öfkeyle karar verme olur. Hatasız kul olmaz. Bir hata ettim kabul, sana imkansız bir şey. Vaat ettim mi söyle, benim aşkım sensin. İnan artık.